Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz diye sorarsanız Evo Wars io oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun çok güzel bir oyundur. İsterseniz oynayabilirsiniz. Ben ama yine de sesini kısacağım. Sesi güzeldir arkadaşlar da sizi rahatsız etmesin diye şu anda kısıyorum. Ben bu arada çok güzel bir oyuncuyum. Haberiniz olsun. Benim karşıma çıkmayın. Adım V V Sert. Kanalımın adını bilmiyorum. Unuttum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle seviye seviye büyümeye çalışıyorsunuz. Bilmiyorum, oyunu beğenir misiniz? Üçüncü seviyeye kadar geldim arkadaşlar. Şimdi dördüncü seviyeyim. Tak. Gel gel gel. Huu, arkadaşlar o beşinci seviyeydi. Ben dördüncü. Ben bütün neredeyse her şeyi şey yaptım arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar şimdi oyunumuza. Tak. Arkadaşlar böyle beşinci seviyeler sizi öldürebilir veya siz onu öldürebilirsiniz. Birinci level olsanız bile. Neyse arkadaşlar. Şimdi devam edelim oyunumuza. Tak. Tak. Ah be. Arkadaşlar ben iyi oyuncuyum demiştim ama fazla da iyi oyuncu değilim. Haberiniz olsun. Yani hmm, anca bu kadar level öldürebiliyorum arkadaşlar. beş level falan öldürebilirsiniz siz ama arada bir olur olmaz. Arkadaşlar bu arada en kötü olan şey ne biliyor musunuz? Böyle on level'sınız ya mesela. on level'ken biri gelip sizi böyle kafanızı patlatabilir. Ama benim hiç kimse kafamı patlatamaz şimdilik. Arkadaşlar umarım video kaliteli ve güzel olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar orada yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Neyse arkadaşlar. Bu ilk videom olduğu için ne kadar süre süreceğini bilmiyorum. Az da sürebilir, çok da sürebilir. Bu arada kanalıma alttan abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sadece bir saniye elinizi alıyor ya. Bir iki üç saniyenizi alabilir. Televizyondakiler size demiyorum. Çünkü arkadaşlar televizyondan izlemenin kötü bir yanı var. Belki abone olamıyor biliyorsunuz. Çünkü oturumunuz olmayabiliyor.
Arkadaşlar bu arada birinci levelken çok öldürsünüz ama onuncu levelken küçükleri siz öldürürsünüz. Gördünüz mü? Bu onuncu level küçükken. Arkadaşlar bu arada gerçekten onuncu level o. Arkadaşlar şimdi oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar şu anda herkes beni içine almış bekliyor. Arkadaşlar gördünüz mü? yedinci sekizinci level'ı öldürdüm. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle gidiyoruz. Hop tak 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 tak. Tak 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 tak. Kim o? Ben o. Gelmek ister misin? Evet. Arkadaşlar herkesi öldürebilirsiniz böylece. Bu çok güzel bir oyun ama gerçekten yani. Mükemmel bir oyun ama tam stresli oyun. Arkadaşlar bu arada oynamayı tercih ederim. Şimdi susup oynamaya başlayalım. Video kısa sürebilir bu arada. Söyledim galiba bunu. Ah. Arkadaşlar kasabilir. Kasarsa çok özür diliyorum. Arkadaşlar mobizen uygulamasını kullanırsanız bu arada istediğiniz gibi videonuzu çekebilirsiniz. Mobizen. Azıcık değişik bir ismi var biliyorum ama neyse. Şimdi tekrardan susma moduna geçelim. Tak. Arkadaşlar videonun kalitesi kötüyse özür dilerim. Tak.
Tak. Arkadaşlar tabii ki de kendinizden büyükleri, hatta fazla fazla büyükleri öldürebilirsiniz ama o kadar büyüğü öldürdünüz diye kendinizi fazla güçlü zannetmeyin. Orada A F K da olabilir, bilmem. Yani A F K olmasına gerek yok. Kötü oynayıp yerdekileri toplamış da olabilir arkadaşlar. Gördünüz mü? Daha yeni mesela A F K'ydı. Yendim hemen arkadaşlar onu. Bakın mesela bu A F K değil ama ben buna çat çat vurabiliyorum. Neden? Çünkü büyüğüm. Hop, dan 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 dan. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle bir manevra yaptım. Neyse. Anlatmaya gerek yok derken öldük arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar olacak maalesef. Neden bu kadar az oldu derseniz ben de bilmiyorum. İstediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bye.